Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Evet değerli arkadaşlar, Elif Ba'nın 15. dersiyle yine birlikteyiz ve bu derste uzatma harfi olan Vav harfini ele alacağız. Biliyorsunuz o harfi met 3 taneydi. Ne diyorlar? Vav, Ye ve Elif. Elif'i ele aldık, Y'yi ve ele aldık. Şimdi de Vav harfini ele alacağız. Vav harfi uzatmalı olduğu zaman, yani harfi met olduğu zaman kendinden önceki ince harfi Ü, U sesiyle, kalın harfi ise U sesiyle uzatır değerli arkadaşlar. Hemen harfleri ve kelimelerimizi okumaya başlayalım. <clears throat> Zu, Ku, Fu, Hu, E'ûzü, Yekûlü, Vekûdü, Netubu, Rasulü, Suduru, Kulübü, Yekûnü, Yekulûne, Yekumûne, Ya'lemûne, Yec'alûne, Tedhulûne, Tekfurûne, Teşkurûne, Ta'budûne, Khasirûne, Kafirûne, Abidûne, Zalimûne, Binûrihim, Kulûbihim, Sudûrihim, min dûnihim.